Karıncaların duyguları var mı? Karıncalar aşk, öfke ya da empati gibi karmaşık duygulara sahip değildir. Ama bu onları duygusuz canlılar yapmaz. Sevdikleri şeylere yaklaşırlar, sevmedikleri şeylerdense uzak dururlar. Antenleriyle koku alabilir ya da izleri takip edebilirler. Kolonilerini tanıyabilirler. Vücudunun dışında duygusal kıllar olsa da vücutlarının içinde bulunmaz. Bu nedenle iç hasarları hissedemezler. Yani parazitler karıncaların vücut içine sızmayı başarabilirlerse onları rahatlıkla ele geçirebilirler. Karıncaların basit beyni 250 bin civarında nörondan oluşur. Fakat koloni halinde yaşayan karıncaların kolektif beyni çoğu memelilerinkine denktir. Bu da koloninin bir bütün olarak duygulara sahip olabileceği yönünde bazı spekülasyonlara neden oluyor.